Bir maddeyi kullanıyorsa işin içine polis de emniyet de dahil oluyor. Bu yüzden de e, ne oluyor peki? Çocuk diyelim ki böyle madde kullandı ve polis girdi işin içine. Ne olacak? Hani biz biraz şey zannediyoruz, işte sicili mi bozulacak? Ne olacak? Hayır. Aksine e, denetimli serbestlik dediğimiz yasa şöyle ilerliyor. Bu çocuk bir kere kullandıysa eğer, ya da bu genç ya da bu yetişkin, ben buna e, mahkemeyle işlem yapılıyor ama ben bunu serbest bırakacağım. Ama sağlık kontrolleri olacak iki haftada bir. Artı rehabilitasyon konusunda da destek olunacak. Bir takım psikologlar mesela adliyenin kendi bünyesinde ya da bu işte uzmanlaşmış profesyonel e, düzeyine göre bazen amatemlerle beraber destek olunabiliyor. Yani birey serbest olup denetim altında tutuluyor ve bu süreçte e, çocuğu hayata bağlamak için birçok kurum işbirliği halinde devam ediyor.
Çünkü pek çok kişi bir yandan maddeyi bırakmak istiyor ama diğer yandan da ceza alacağını düşündüğü için hastaneye gidip başvurmuyor. Biz ilimizde şöyle bir e, e, girişimde bulunduk diyeyim. İlimizde amatem yok. Hani amatemin olması bir yandan iyi bir şey, bir yandan olmaması da iyi bir şey. Çünkü amatemler kişiyi hani oradan çıkar çıkmaz her şeyden arındıran birimler değil. Biz bunu kolaylaştırmak adına elimizde temas noktaları oluşturduk. Balıkesir merkezdeki hastanelerde ve e, psikiyatrist bulunan ilçelerimizdeki hastanelerde bağımlılık temas noktalarımız var.
Ben kullanmıyorum deyip inkar etmeleri çok olası. Ya da tamam bırakacağım, bak şunu alırsam bırakırım demeleri de olası. Ama bağımlılık bir hastalık. O karşımızdaki kişi hasta ve doğru karar alamıyor. O yüzden aslında onun kararına bırakaraktan hareket etmeyeceğiz. Biz onu mümkün mertebe kollayıp e, profesyonel anlamda destek alabileceğimiz birimlere mutlaka götürmemiz gerekiyor.
Kızımın, üniversiteye giden kızımın bir tanesi sekizinci sınıftayken baba dedi, biz dedi bugün okuldan kaçacağız. Aynen bu şekilde. Hanım köpürdü benim. Öyle şey mi olur dedi, sen okuldan mı kaçırır falan dedi. Bir bağırdı, çağırdı. Tamam, benim de pedagojik formasyonum tuttu o anda, anlamadım. Yani bir rehber öğretmenliğim tuttu, bir şeyler tuttu. Tamam mı? Teşekkür ederim kızım dedim bak. Hocam dedi konu çok önemli çünkü bizim yaklaşımımızı. Teşekkür ederim kızım dedim. Kız aptallaştı. Baba dedi sen bana niye teşekkür ediyorsun dedi. Bakın çocuklar ara sıra size elinizi uzatır. Onu fark edin ve çekin. Öğretmenimizle rehberlik araştırmayı mutlaka diyalog haline geçin. Çünkü sizin göremediğiniz özellikleri, sizin bilmediğiniz huyları onlar çok rahat söyler. Artı çocuklarınıza lütfen objektif olun. Çocuklarınız neyse olduğu gibi kabul edin. Peki. Teşekkür ederim.
İzmir'de toprağa verilen Burçin'i evlatlık olarak alan babası kızının renkli dünya özleminin kurbanı olduğunu öne sürmüştü. Günlükte ise Burçin ailesinin yanına dönmek istediğini yazmıştı.
Babamı aradım, İzmir'e yanına gelmek istediğimi söyledim. Ancak onlar beni istemiyor. Beni kimse yanına kabul etmiyor, yapayalnızım.